Merhaba arkadaşlar. Dersime hoş geldiniz. Bu dersimizde ne işliyoruz? Hayvanlar işliyoruz. Biliyorsunuz biz canlıları dörde ayırmıştık. Bitkiler, mantarlar, mikroskobik canlılar ve hayvanlar. Bunların içindeki son konumuz hayvanlar konusuydu arkadaşlar. Bu videoda bunları işleyeceğiz. Dersimizin içeriğinde şurada gördüğünüz, burada gördüğünüz bütün her şeyi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Hazırsanız dersimize geçelim. Hayvanlar canlılar arasındaki en gelişmiş gruptur arkadaşlar. Daha yeni saydım ya, dörde ayırıyoruz dedik ya. Bitkiler, mantarlar, mikroskobik canlılar ve hayvanlar. Bunların içindeki arkadaşlar en gelişmiş grup hangisiymiş? Hayvanlar. Aktif olarak hareket edebiliyorlar arkadaşlar. Ayrıca hayvanlar kendi besinlerini kendileri üretemeyen canlılardır. Beslenme ihtiyaçlarını diğer canlılardan karşılayan varlıklardır. Yani diğer canlıları yiyerek arkadaşlar besinlerini, beslenme ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Bazı hayvanlar etle beslenir, bazı hayvanlar otla besleniyor arkadaşlar. Bazıları ise hem etle hem otla beslenerek beslenme ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Havada, karada ve suda yaşayan türleri vardır. Arkadaşlar biz hayvanları iki gruba ayırıyoruz. Omurgalı ve omurgasız hayvan olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Omurgasız hayvan dediğimiz iskeleti bulunmayan hayvanlar. Omurgalı hayvan dediğimiz arkadaşlar kemikten veya kıkırdaktan yapılı bir iskeleti var. Bu hayvanlara da biz omurgalı hayvan diyoruz. Peki iskelet nedir? Vücudumuza şekil veren, dik durmasını sağlayan ve iç organlarımızı koruyan yapıya arkadaşlar iskelet adını veriyoruz. Bakın burada insan iskeleti bu şekilde. Burada köpeğin iskeletini görüyorsunuz. Burada bakın bir eski çağlarda yaşamış olan mamutun iskeleti var. Burada da atın iskeletini görüyorsunuz arkadaşlar. İskeleti bulunan canlılara biz ne diyormuşuz? Omurgalı hayvanlar diyoruz arkadaşlar. Şimdi omurgasız hayvanların özelliklerine kısaca bir bakalım. Vücutlarında kemikten veya kıkırdaktan oluşan iskelet bulundurmayan hayvanlara deniyor arkadaşlar. İçinde bakın kemikten veya kıkırdaktan oluşmuş hiçbir türlü iskelet bulundurmayan hayvanlardır. Omurgalılara göre daha basit yapılıdırlar arkadaşlar. Bazılarının vücutları yumuşak yapılıdır. Bazılarınınki ise sert kabuktan oluşmuştur. Sert kabuktan oluştu diye arkadaşlar bunda işte iskelet var zannetmeyin. Bu başka bir yapıdan oluşan sertlik. O kemikten veya kıkırdaktan dolayı değil, başka bir yapıdan dolayı oluşan sert bir kabuk var. Karada ve suda yaşayan türleri vardır. Burada karda demişim de orası karada olacak arkadaşlar. Karıştırmayalım.
Yumurta ile çoğalma özelliğine sahiptirler. Peki özellikleri bunlardı. Hangi canlılar omurgasız hayvandır? Bakalım. Arı, kelebek, solucan, yengeç, ahtapot, sinek, midye, karınca, kene, bit, solucan, deniz yıldızı gibi canlılar neymiş arkadaşlar? Omurgasız hayvanlara örnekmiş. İsterseniz bunları not alabilirsiniz karıştırmamak için. Birçok canlı var omurgasız hayvan olan. Biz burada sadece birkaçını saydık arkadaşlar. Unutmayın, tekrar ediyorum. Omurgalılara göre daha basit yapılı. Bazılarının vücutları yumuşak, bazılarınınki sert olabiliyor. Karada ve suda yaşayan türleri vardır ve yumurtayla çoğalma özelliğine sahiptir arkadaşlar. Omurgalı hayvan dediğimiz vücutlarında kıkırdak ya da kemikten oluşmuş iskeleti ve omurgası bulunuyor arkadaşlar. Karada, suda ve havada yaşayan örnekleri vardır. Yumurtayla ya da doğurarak üreyen türleri var arkadaşlar. Bazıları yumurtayla çoğalıyor, bazıları ise doğurarak çoğalıyor. Burada da görüyorsunuz bazı omurgalı hayvanları. İşte gergedan, çita, aslan, kaplumbağa, işte leylek ya da kuşlar, daha sonra timsah örnek verilebilir, inek. Bunlar arkadaşlar, balina aklıma gelenler, bunlar nedir? Omurgalı hayvanlara örnektir. İsterseniz siz de günlük hayatta karşılaştığınız omurgalı hayvanları yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Bu şekilde size bir ödev vereyim. Aklınıza gelen günlük hayatta karşılaştığınız omurgalı hayvanları ve omurgasız hayvanları arkadaşlar yorum kısmına bekliyorum. Arkadaşlar biz omurgalı hayvanları 5 gruba ayırıyoruz. Sırasıyla balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler şeklinde işleyeceğiz bunları. Tek tek özelliklerine bakacağız. Balıklarla arkadaşlar başlayalım dersimize. Yani özelliklerine bakmaya başlayalım. Balıklar tatlı ya da tuzlu sularda yaşayabilirler. Solungaç solunumu yaparlar. Vücutları pullarla kaplıdır. Yumurtayla çoğalıyorlar arkadaşlar. Ve yüzgeçleriyle de hareket ediyorlar. Peki nelere örnek verebiliriz? Hamsi, istavrit, köpek balığı, alabalık, Japon balığı, palamut, levrek gibi balıklara örnek verebileceğimiz canlılardır bunlar. Şunu unutmayın. Her suda yaşayan balık balık değildir arkadaşlar. Suda yaşayan bazı canlılar balık sınıfında değil başka bir sınıfta yer alıyor. Bunu da unutmayalım. Tekrar ediyorum. Tatlı ya da tuzlu sularda yaşayabiliyorlar. Solungaç solunumu yapıyorlar. Vücutları pullarla kaplıdır. Yumurtayla çoğalıyor ve yüzgeçleriyle de hareket ediyorlar arkadaşlar. Şunu da unutmayın dedim. Her suda yaşayan balık değildir. Başka bir canlı grubunda yer alabilir.
Kurbağalar nedir kurbağalar? Vırak vırak öterler biliyorsunuz. Arkadaşlar kurbağalar hem suda hem de karada yaşayabiliyorlar. Suda yaşarken solungaç, karada yaşarken deri ve akciğer solunumu yapıyor. Tabi bunu şöyle düşünmeyin. İşte suda yaşıyor, suya girdi, hemen anında solungaç, sonra karaya çıktı, bir anda deri ve akciğer solunumu yapıyor. Bu değil arkadaşlar. Kurbağalar nasıl diyelim, gençken böyle biraz daha çocukken suda yaşadığı için solungaç, daha sonra büyüdüler, kocaman adam oldular ve karaya çıktılar, toprakta yaşamaya başladılar. Artık ne solunumu yapıyorlar? Deri ve akciğer solunumu yapıyorlar. Büyüdükten sonra tekrar suya girdikleri zaman arkadaşlar yine deri ve akciğer solunumu devam ediyor. Sadece çocukken diyelim, gençken solungaç solunumu, büyüdükten sonra deri ve akciğer solunumu yapıyorlar. Derileri nemli ve kaygandır arkadaşlar. Yumurtayla çoğalıyorlar. Sinek, böcek gibi canlıları yiyerek besleniyorlar. Bakın balıklar da yumurtayla çoğalıyordu. Kurbağalar da yumurtayla çoğalıyor. Diğer canlı türlerimiz sürüngenler. Derileri kalın ve sert pullarla kaplıdır. Sürünerek hareket ediyorlar. Bu yüzden zaten ismi sürüngen arkadaşlar. Sürünerek hareket ettikleri için. Yumurtayla çoğalıyorlar. Akciğer solunumu yaparlar. Karada ve suda yaşayan türleri vardır. Kaplumbağa, timsah, kertenkele, yılan, su kaplumbağası nedir arkadaşlar? Sürüngenlere örnektir. Kuşlar ise vücutları tüylerle kaplı. Yaşam alanları çok geniştir. Neden yaşam alanları çok geniştir arkadaşlar? Çünkü uçabildikleri için çok uzaklara gidebilirler. Yumurtayla çoğalırlar. Uçan ve uçamayan türleri vardır. Beslenme şekillerine göre de gaga yapıları değişir arkadaşlar. İşte etle besleniyorsa farklıdır. Otla besleniyorsa farklıdır. Ya da işte balıkla besleniyorsa farklıdır. Bu şekilde beslenme şekline göre ne diyoruz? Gaga yapıları farklıdır. Neler örnek verilebilir? Serçe, güvercin, akbaba, leylek uçabilen kuş türü. Tavuk, hindi, penguen ve deve kuşu da arkadaşlar uçamayan kuş türlerine örnek verilebilir. Şimdi geliyoruz. Bu yaramaz hayvan hangi gruptaysa onu işliyoruz arkadaşlar. Bu yaramaz hayvan hangi grupta yer alıyor? Tabii ki ne diyoruz? Memeliler grubunda yer alıyor. Hayvanların en gelişmiş grubudur arkadaşlar. Hayvanlar içerisindeki en gelişmiş grup memeliler grubudur. Vücutları kıllarla kaplıdır. Yavrularını sütle beslerler arkadaşlar. Doğurarak çoğalıyorlar.
Akciğer solunumu yapıyorlar. Doğurarak çoğalıyorlar ve akciğer solunumu yapıyorlar. Bakın diğer canlılardan bir farklılık var. Yani diğer hayvan gruplarından. Diğerleri yumurtayla çoğalıyordu. Memeliler arkadaşlar neyle çoğalıyor? Doğurarak çoğalıyor. Yavrularını sütle besliyorlar. Bu şekilde bir farklılıkları var. Ayrıca vücutları kıllarla kaplı. Nelere örnek verebiliriz arkadaşlar bunlara? Nelere örnek verebiliriz? Yani memeliler grubuna. Birincisi insan. İnsan arkadaşlar hayvanlar grubunda ve hayvanlar grubunun içinde de memeliler grubunda yer alıyor. Ayrıca deve, ondan sonra zürafa, fil, aslan, kaplan, kedi, tavşan, bunlar arkadaşlar eşek, bunlar nedir? Memeliler grubuna örnek verilebilir. Peki arkadaşlar, memelileri diğer canlılardan, canlı gruplarından nasıl ayırt edebiliriz? Şu şekilde, vücutları kıllarla kaplı diyorsa memelidir. Bakın bu bir memeliye ait özellik, öyle söyleyeyim. Yavrularını sütle besler, yine memeliye ait bir özellik. Doğurarak çoğalır, yine nedir arkadaşlar? Memeliye ait bir özelliktir. Bunları görüyorsanız hemen o canlı grubu memeliler grubundadır diyebilirsiniz. Burada unutmamanız gereken bazı şeyler var. Bunları kesinlikle unutmuyorsunuz. Bir yere not alın ya da ekran görüntüsü alın arkadaşlar. Bu dediğim canlıları unutmayın. Birincisi, balıkları anlatırken bir şey demiştim. Her suda yaşayan balık değildir diye. Balina, fok ve yunus arkadaşlar suda yaşayan memelilerdir. Unutmuyoruz. Balina, fok ve yunus suda yaşayan memeli canlılardır. Ayrıca yarasa uçabilen memeli canlıdır. Daha sonra çok karıştırıyorsunuz bunu arkadaşlar. Fare ve sincap da nedir yine? Memeli canlılar grubunda yer alıyor. Bunları unutmayalım. Ayrıca bir de arkadaşlar söylemeyi unuttum. Solucan her zaman sürüngen zannediyorsunuz. Solucan sürüngen değildir. Nedir? Omurgasız bir hayvandır. Bunu da unutmayın. Hayvanlar konusu burada bitiyor arkadaşlar. Birkaç tane soru çözeceğim. Daha sonra da videomuzu bitireceğiz. Bir grup öğrenci şekildeki ornitorenk adlı canlının hangi omurgalı hayvanlar grubunda olduğunu merak ediyor. Araştırmalar sonucunda bu canlının memeliler grubunda olduğunu öğreniyorlar. Bu canlı aşağıda verilen özelliklerinden hangisi nedeniyle memeliler grubunda yer almıştır? Şimdi diyor ki gagalı oluşu diyor. Kuşlar da gagalıydı arkadaşlar, geçtim. Yumurtayla çoğalma. Omurgasız hayvanlar yumurtayla çoğalıyordu. Balıklar, kuşlar, sürüngenler, kurbağalar yine neyle çoğalıyordu? Yumurtayla çoğalıyordu. Memeliler ise doğurarak çoğalıyordu ve yavrularını arkadaşlar sütle besliyordu. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Şekildeki canlılar omurga içerip içermemelerine göre aşağıdakilerden hangisinde doğru sınıflandırılmıştır diyor. Solucan omurgasızdı. Yılan ise omurgalıydı arkadaşlar ve yılan nerede yer alıyordu? Sürüngenler grubunda yer alıyordu. Unutmayın diyorum tekrardan, çok karıştırıyorsunuz. Solucan sürüngen değildir, omurgasız bir hayvandır. Yılan ise omurgalı bir hayvandır ve nerede yer alıyor? Sürüngenler grubunda yer alıyor.
Diğer bir sorumuz arkadaşlar. Verilen diyagramda canlıların omurgalı ve omurgasız olmalarına göre sınıflandırıyoruz. Hangi çıkıştan çıkarız diyor. Kelebek nedir? Omurgasızdır. Balık ise omurgalıdır arkadaşlar. Cevabımız 3. çıkış olacak. Ders anlatımımız burada bitiyor arkadaşlar. Kanallarımıza, daha doğrusu YouTube'dan Fen Obası kanalına abone olursanız yorum atmayı da unutmayın. Beğeni yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizin verdiğiniz destekler sayesinde inşallah daha da büyüyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Derslerinizde başarılar diliyorum. Anlamadığınız yerleri de yorumda belirtebilirsiniz.